Muhtarlar Konuşuyor programına hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Kend- Teşekkür ederiz. Kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
Samsun Salıpazarı Karacaören Mahalle Muhtarı Mustafa Şahin.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
İkinci dönem muhtarlık.
Bu işi yaparken başınızdan ilginç olaylar geçiyor mu? Geçiyorsa birkaçını anlatır mısınız?
Yok, bizim öyle bir ilginç benim şeyim geçmedi.
Mahallenizin problemleri nelerdir? Bu problemleri gidermek için neler yapıyorsunuz?
Mahallemin e, problemleri var. Bizim şimdi TEDAŞ'ta çok sorunlarımız var. E, mahallemin kırk kırk beş hanesi ceyran yok. E, bugün iki bin seksende gelen ceyran direkleri orman bölgesinden geçtiği için tamamen elverişli değil. Direklerimiz çürük, tellerimiz elverişli değil. Şu anda ceyran yakamıyor. Beyaz eşya çalıştıramıyorlar. Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bunların hiçbiri çalışmıyor. Ve de ben bu kırk beş elli haneden çok sıkıntım var. Adamlara hizmet gerekiyor. Bunu da yapmamız için çok şeyler arıyoruz. Bize YEDAŞ'tan yetkili bir gelip de bu elektrik çözümünü çözemiyorlar. Bize çözmüyorlar. Daha doğrusu çok da uğraştık, çok da uğraşıyoruz. Bu ikinci dönemim benim. Yollarımıza gelince grup yollarımızda sıkıntı yok, bu işlerimiz yapıyor ama yani makas yollarımızda sıkıntı var benim. Şu şekilde var. Hava yağdığı zaman araba çıkmıyor, araç çıkmıyor. Çakıllanması ve rampa olduğu için çakıl tutmuyor. Uğraştırıyor bizi ama yollarımızda yol sıkıntı da var.
Mahallenize neler kazandırdınız?
Mahallemizde gerekenler ne gerekiyorsa biz elimizden gelenleri yapıyoruz. Ben yapıyorum. Yolları, bazı açılmayan şeyleri açtık yollarımızı. Bazı şeylerde çalışmalarımız çok oldu. Altyapısı yoktu, onları yaptım, yaptırıyorum. Belediyeyle beraber el birlikte çalışıyoruz. Ama tabii ki bunlar da çok yeterli değil. Bu konuda sıkıntımız daha bitmiş değil yani, var yani. Eksiklerimiz var. Hele ki şu YEDAŞ'tan çok sıkıntımız var. Bizi bu çileden kurtarmamız çok iyi olur. Evet.
Mahalle sakinleriyle aranız nasıl? Ne tür olumsuzluklar?
Aramda hiçbir sıkıntı yok. Ben Ramazan boyu bir ay boyunca yemek falan veririm. Halkına iç içe beraberim. Hiçbir sorunum yoktur halkına. Halkına her gün her cuma beraberiz. Öyle bir şeyimde halkına bir sıkıntım yok.
Mahallenizin nüfusu ne kadar?
üç yüz üç yüz elli bu arada olur. E, gurbetçiler gittiği zaman iki yüz yetmiş iki yüz seksen bu arada olur.
Mahallenizde ne kadar mülteci veya yabancı yaşamakta biliyor musunuz?
Yabancı yaşamı yok bizde. Biz kendi bildiklerimiz. Yabancı biri yoktur. Hepsi bildiğimiz kişiler, nüfusta olan kişilerimizdir.
Mahallenizde cami, okul, sağlık ocağı ve park gibi sıkıntılarınız var mı?
Şimdi okullarımız vardı. Okullar kapandı biliyorsunuz. Benim mahallemde üç cami var. Biri merkez, iki tane mahallemde cami var. Birine de yeni başlattım. Devam ediyor şu anda. Eski camimiz iptal oldu, ahşap olduğu için bu konularda çalışmalarım var. Yemekhane yaptırıyorum. Bugün üç yüz metrekare. Hala da o inşaat üzerinde çalışmaktayım. İnan sekiz sene, dokuz sene oldu. Hala da çalışmaya devam. Yani işimizi bırakmış değilim. Her gün de işimin başındayım.
Sorun yaşadığınızda da destek göremediğiniz kurumlar var mı? Hani değindiniz ama da daha detaylı bir şekilde.
Evet. Şimdi dedim ya, yani alamadım, yani hizmet alamadım yerine benim çoğunlukla YEDAŞ'tan sıkıntım var. Bu YEDAŞ problemi çözemezsem halkına çok da şey değilim yani. Bu konu beni biraz zorlatıyor yani.
Tekrar muhtar adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi bu halkın bileceği bir şey. Eğer halk derse ki temsil ederse, bizim çalışmamızı göz önüne alırsa, bizden de memnunsa yaşadığımız sürece bir şeyler, birileri bunu yapacak. Yine oluruz yani ama olmadık. Tabii ki hayırlı günler, hayırlı işler deriz, çeker gideriz. Sıkıntı yok onda. <laughs>
Muhtarım, sormak istediğimiz sorularımız bitti. Ancak şunu da merak edildiği için iletmek istiyorum.
Evet.
Yakın zaman içerisinde muhtarların bir Ankara ziyareti gerçekleşti.
Evet.
Orada toplantı nasıldı, neler oldu, nasıl karşılandınız?
Şimdi ben oraya gitmek nasip olmadı. Rahatsız bir hastam vardı. Ben o nedenle gidemedim. Ama iyi olduğunu zannediyorum. Giden arkadaşlarım da çok iyi dediler. Sağ olsun, var olsun Cumhurbaşkanımız bizim başımızda, İçişleri Bakanımız bize saygılar ve her gün de bizden diyalog içinde olduklarını zannediyorum. Allah razı olsun onlardan.
Sormak istediğimiz sorularımız bitti. Programımıza konuk olmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Sağ olun.